Vereyim mi bundan canım? Tamam hadi.
Çorba hazır büyük hanım.
Demir Bey'ine ver.
Ben çorba falan istemiyorum.
Şehriye çorbası beyim. Kemik suyuna yaptım.
Ben söyledim çocuğum. Güçlenmen lazım.
İyileştim ben, iyiyim.
Allah aşkına bu kadar zamanda iyileşilir mi? Hadi soğutma, iç şunu. Hadi. Hadi sen de yukarı çık da Gülten'e yardım et. Çocuklar uyanırsa baş edemez.
Tabii büyük hanım.
Bundan değil mi hayatım?
Şu Mersin'deki arazilerin istimlak meselesi vardı. Ne oldu? Bilirkişi raporu gelecekti.
Ha birkaç haftaya çıkar demişlerdi. Bekliyoruz işte.
Hayati Bey söyle de ilgilensin o meseleyle.
Sen Mersin'e başka bir avukat yolla. Hayati Bey'in işi var şu anda.
Ne işi varmış?
Züleyha'nın davasına bakıyor.
Hangi sıfatla?
Savunma avukatı olarak.
Sen ne dediğinin farkında mısın?
Evet farkındayım. Züleyha'nın mahkemesinde savunma avukatı olarak Hayati Bey savunacak onu diyorum.
Oğlunu öldürmek isteyen kadına bir de avukat tuttu.
Bir dinle önce sen beni Demir şimdi.
Neyini dinleyeceğim seni? 3 kurşun sıktı bana.
Sapla samanı karıştırma Allah aşkına. Tamam kız bir hata yaptı ama
Bak yine çocukların annesi diye başlayacaksan sakın başlama. Eğer anneliği bilseydi bu halde olmazdık şu anda.
şu anda sen de hata yapıyorsun. Bu kızın cezaevinden çıkması lazım.
Yeter! O kadın hakkında tek kelime duymak istemiyorum. Ben bakarım.
Kim bu adam? Demir, Demir bir şey yok. Hadi al bakayım sen iç. Hadi canım iç. Al sen şunları biraz. İç. Hı.
Alo.
Demir Bey, ben gardiyan Şevki.
Evet dinliyorum.
Züleyha Hanım'la alakalı bir durum vardı.
Söyle.
Yılmaz Akkaya burada. Züleyha Hanım ziyarete gelmiş.
İlk defa mı geliyor?
Yok, sık sık geliyor beyim.
Görüştüler mi?
Daha değil beyim. Birazdan görüş odasına alacağız.
Tamam sağ ol Şevki.
Ne oldu?
Yok bir şey. Çıkıyorum ben.
Nereye gidiyorsun?
İşim var.
Karganın ağzında kocaman bir peynir varmış. Tilkinin de karnı aç. Ya ben ne yapsam da bu karganın ağzından bu peyniri alsam diye düşünmüş.
Çay getirdim.
Düşünmüş, düşünmüş. Ne yapmış acaba?
Çay doldurdum. İçer misiniz Züleyha Hanım?
Koy oraya, sağ ol. Ne yapmış sence?
Züleyha Hanım, ziyaretçiniz var.
Çocuklarım mı geldi?
Bilmiyorum.
Çocuklarım. Çocuklarım gelmiş Mustafa. Ben gideyim geleyim öyle anlatayım, tamam mı devamını? Hadi gel. Gene mi geldin?
Geldim. Sen çıkana kadar her görüş gününde gelmeye de devam edeceğim.
Çıkamayacağım Yılmaz. Ben buradayım. Çıkamayacağım.
Çıkacaksın. Çok iyi bir avukat tuttum Züleyha. Savunmanı yapmak için canla başla çalışıyor.
Niye boşuna uğraşıyorsun? Bu adam beni buradan çıkarmamak için elinden gelen her şeyi yapacak zaten.
Ben de senin buradan çıkman için elimden geleni yapacağım. Çocuklarına kavuşacaksın bak, inan bana.
Gördün mü Demir'i hiç?
Karşılaşmadık ama iyiymiş durumu.
Sağ salim hastaneden çıktı yani.
Dün ilk defa şirkete gitmiş. Haberi geldi. Züleyha, buradan çıktıktan sonra Demir'den uzaklaşmak için çocuklarına beraber başka bir yere taşımak istersen, onun için de elimden ne gerekirse yaparım.